Merhaba, ben Eren Ümit Kaplan, SEOPerf Genel Müdürüyüm. 10 yıldır SEO ve dijital pazarlama sektöründe deneyim sahibiyim. Sosyal medya ve dijital pazarlama uzmanlığı hakkında sıkça sorulan soruları bugün sizler için yanıtlamaya çalışacağım. Eğitim kadromuz Hakan Er, Yasin Kaplan ve Eren Ümit Kaplan gibi sektörün içinden gelen isimlerden oluşmaktadır. Dijitalleşme ile birlikte markaların hedef kitlelerine ulaşma şekli değişti. Bu ulaşma şekli değişmesiyle birlikte tabii markalarında, firmalarında dijital pazarlama ve sosyal medya uzmanlığı ile ilgili talepler arttı. Bu yüzden de dijital pazarlama ve sosyal medya uzmanlarına ihtiyaç doğmaktadır. Bu eğitim programına katılmak için herhangi bir altyapıya ihtiyacınız bulunmamaktadır. Hevesli ve bu işi yapabileceğini düşünmeniz yeterlidir. Biz sıfırdan başlayarak sizi dijital pazarlama dünyasına adım adım hazırlayacağız. Sosyal medya ve dijital pazarlama programımız sosyal medya yönetimi, içerik yönetimi, meta reklamları, Google Ads reklamları ve SEO programı gibi programlardan oluşmaktadır. Bu program dijital pazarlama dünyasında profesyonel bir kariyer yapmak için hazırlandı. Programımız ücretlidir. Gerekli detayları için bizlere ulaşabilirsiniz. Bu eğitim sonunda dijital pazarlama ve sosyal medya yönetimi konusunda bilgi, birikim ve deneyime sahip olacaksınız. Ayrıca gerçek projeler üzerinde çalışma deneyimi bulacak ve sektörde iş bulma ile ilgili daha deneyimli hale geleceksiniz. Evet, eğitim programımızı bitiren her katılımcıya shiftdelete.net ve medya ortaklıklarında 2 ay staj imkanı sağlanacaktır. Sizler de bu eğitim programına katılmak isterseniz aşağıda bulunan linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz.